Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılan oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir oyun, yılan oyunu böyle arkadaşlar çok konuşmayacağım. Şimdi gösteririm zaten. Arkadaşlar ilk başta videolarımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza geçelim. Arkadaşlar bu tuşa basınca böyle böyle artıyoruz ve yılan yiyoruz. Ama kendimizden büyük yılanları yemiyoruz. Ben şimdi on beş oldum. Ben bu onluk yılanı yerim. Ve arkadaşlar böyle böyle şeyler yapıp dolanıp o kasaya gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesi istiyorsanız yine diyorum abone olup like atmayı unutmayın. Unutmayın. Evet. beş bin yedi yüz elli T L istiyor. Yaparız arkadaşlar. Paraya yatırırım. Kral tacını alırım. Şunu da yiyeyim. dokuz. Bunu da yedim. otuz, otuz iki. Dolanalım. Bakalım nereye kadar gideceğiz. üç oldu. Kasaya çok az kalmıştı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben reklam izlemeyeceğim arkadaşlar. Şurada hemen paramızı alalım arkadaşlar. Uy, güzel. yüz yirmi beş paramız oldu. Yılanı iki seviyeye yattıralım. Koş koş koş, yılanı yakalamalıyım arkadaşlar. yedi oldu. Bakın arkadaşlar şimdi hepsini ye ye. Bakın bunu da yedim. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir. üçe gideriz galiba arkadaşlar. üçe gidemedik ya. Arkadaşlar evet arkadaşlar gel kaldığımız yerden devam ediyoruz. Paramızı aldık arkadaşlar. Ha, burada ne diyor? Bir yere girdik arkadaşlar. Ha. Buradan kimi yapmayacağım? İnsanlar böyle geliyor. Kaçma buraya, gel buraya. Ah, şu. Kaçma. Ah, kemikleri verelim. Oo, yanında bir yılan oldu. Ye ye ye. Max birazdan olur arkadaşlar. Hepsini yedik. Ah.
Arkadaşlar bir yılan ama max oldu. Şu an kemiklerimiz geri dönüyordum arkadaşlar. Biz elli lirayı da alalım. Başlayalım. Bunu yiyemiyoruz arkadaşlar. Keşke yiyebilsek, kocaman olurduk. Ama ben onu da yiyeceğim. O benden fazlaydı. on sekiz. O benden daha. ikiye gidelim. ikiye de gidemedik. Bu sefer arkadaşlar birde kaldık. Evet arkadaşlar. otuz beş para veriyor. İzlemeyeceğim arkadaşlar. Başladık. Bas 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 bas. Bakın arkadaşlar. Bunu sekiz yedi. Bunu yedim. Olamaz. O benden büyük. İlerlerse güzel olur. on dört, on beş, on altı, on yedi. Ya bir de kaldık galiba arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şuradan da paramızı alalım. Elmasımız çok az daha oldu aslında. Şuraya girelim. Yardımcımız da var. Kırdık, sandık. iki yüz elma. Kemikleri verdik. Dur. Şurada bir tane daha olsa. iki yüz elliye biraz daha mı büyük olur? üç tane yardımcım oldu arkadaşlar.
Come here, come here, come here. Come here!
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoların gelme, daha çok gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İlk şuraları da yiyelim. Aa, burası daha büyükmüş. Maxlandı arkadaşlar. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.